Mantıkut Tayr kitabında peygamberlik silsilesine at başı giden musibet silsilesini şöyle özetler. Önce bir bak hele Adem'in başına neler geldi. Nice zamanlarca yaşa mateme düştü. Neler neler çekti. Sonra alemi tufana veren Nuh'a bak. Binlerce yıl kafirlerden neler çekti neler. Sonra aşka düşen, mancınığa binen, ateşi yurt edinen İbrahim'e bak. Nefsi sevgilinin yolunda kurban olan İsmail'e, belalara uğrayan oğlunun derdiyle gözleri ağaran, başı dönmüş Yakup'a kulluk, kulluk eden kuyuya atılan, zindanlara hapsedilen Yusuf'a ve padişahlığına bak. Sonra sitemler çeken, kurtların derdiyle kapı önünde kalan Eyyub'u, yolunu yitirip ayrı düşerek balığın karnını yurt edinen Yunus'u, dünyaya gelir gelmez beşiği tabut, dadısı Firavundan Musa'yı, ciğerlerinin harabiyetiyle ateşi mum gibi eriyen Davud'u gör. Derken tahtını götüren, herkesi hükmü altına alan, fakat sonunda saltanatından yeller esen, yerini develer tutan Süleyman'a bak. Gönlü coşup köpüren başını, testere kestiği halde ses çıkarmayan Zekeriya'yı, bir topluluk önünde mum gibi zari zari başı kesilen Yahya'yı, dar ağacından kurtulup Yahudilerden kaçan İsa'yı gör. Sonra peygamberin ulusuna bak. Kafirlerden ne cefalar gördü, ne cevirlere uğradı. Sen bu işi kolay mı sanıyorsun? Musibetlerle kamiller arasında birbirini besleyen iki türlü ilişki vardır. Kamil insanların musibetleri büyük olur. Büyük musibetler insanın kemalini artırır. Vehb bin Münebbih der ki, İsa'nın havarilerinden birinin elindeki kitapta şu parçaya rastladım. Eğer önünde bir bela yolu açıldı ise buna sevin. Çünkü peygamberlerle salihlerin yolunda koyuldun demektir. Buna karşılık eğer önünde bir rahatlık yolu açılmışsa buna ağla. Çünkü peygamberlerle salihlerin arasında yolundan ayrılmışsın demektir. Tasavvuf ehillerinden Ebu Bekir-i Dukkiye şu düşünceleri dile getirmiştir. Sufi, afiyet ve huzur aramamalı, zahmet ve meşakkate katlanmayı öğrenmelidir. Hayatta keder ve sevinç birbirini takip eder. Fakat tasavvuf ehli belayı sevinçle karşılamalı. Kurtuluşunu musibetlerde görmelidir. Bir bedevi gelip ya Resulallah seni çok seviyorum dediğinde Hazreti Peygamber o halde fakirliğe hazır ol. Bir başkası Allah Teala'yı çok seviyorum dediğinde ona da o halde belaya hazır ol buyurmuştur. Belaya hazır olmak terakkiyata, ilerlemeye, kemalata hazır olmak anlamına gelir. Hiçbir zorluğa katlanmak mecburiyetine kalmamış birinin kemalata ulaşması düşünülemez hiçbir zaman.